bize yakışmayacak bir oyunla maalesef bitirdik. Yani bugün mağlubiyette olayın tersine döneceği bir günde yani bu denli mücadele etmeden kazanıp kaybetmek son derece üzücü. Yani ben bunu kabullenemiyorum. Bunu da defalarca söylememize rağmen maalesef oyuncu grubumuzu tamamını içeri katamadık bu anlamda. Yani Ankara Üç takım bugün bizden daha fazla kazanmayı istiyorsa burada ciddi bir problem var sorgulanması gereken bir durum var daha doğrusu. Yani düşme oynayan bir takım böyle mücadele edemez. Etmemeli yani. Geldiğimiz günden beri zaten bu bu problemi çözmeye çalışıyoruz. Yani çok git gel oldu süreç içerisinde. Burada tabii herkesi içeri sokmak gerekiyor. Yani belirli oyuncuları içeri sokmak da yeterli değil maalesef. Herkesi içeri sokmak, herkesi inandırmak gerekiyor ama maalesef süreç süreç içerisinde işte feshedip giden, sakatım deyip oynamayan sürekli birçok problemi maalesef bünyemizde çözmeye çalıştık ama çözemedik maalesef. Oyuncuları içeri katma anlamında birçok problem yaşadık. Evet belki maç kazandık. İşte devamı gelseydi belki iki galibiyete çıkarabilseydik. Çünkü sezon başından beri bu takım iki, iki üst üste iki maç kazanmamış. Bunu başarabilmeyi çok istiyorduk bu süreçte. Maalesef olmadı. Camiadan özür diliyoruz. Yani bu şekilde olmamalıydı ama burada dediğim gibi ciddi bir problem var. Ben bunu kabullenemiyorum. Yoksa ilk düşen takım biz değiliz, son da biz olmayacağız. Ama mücadele etmeden, direnmeden teslim olmak yakışmıyor. Ben bunu zaten özellikle içime sindiremiyorum. Böyle olmaması gerekiyordu. Dediğim gibi çok üzgünüz. Artık bundan sonraki süreci hep beraber takip edeceğiz neler olacağını. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.